Herkese selamlar sevgiler. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Redmi Note 8 Pro ile gördüğünüz gibi handcam'den Bootcamp'e atladık kanka. Şimdi arkadaşlar bugün neler yapacağız? Tabii ki de Bootcamp'in içinden geçiyoruz. Her zamanki gibi bir takılmalar oluyor. <laughs> Şimdi devam. Handcam'i biraz küçülttüm kanka. İnşallah istediğiniz gibi olmuştur. Her yerde adam var bu arada. Ya abi takım arkadaşını da düşman sanmazsın ki ya. Aga tek yedim bu arada. Büyük ihtimal yeleğim kanka. Yeleğim yok. Sıkıntı yok, arkadaş bizi kurtarıyor. Güzel. Önümüzde bir kişi var. İnşallah gelmez derken. Heh, gelmedi. Ha geldi. Güzel, bu da bitti. Kanka bootcamp tertemiz olacak. Pırıl pırıl olacak. Sıkıntı yok. Ha, şu AK var ya. Ara sıra böyle çok yavaş atıyor ya. Güzel. Bir tane adam varmış. Ve bot varmış. Adam da botu yumrukluyormuş. Bizim TGM. Bizim TGM de aldı. Sıkıntı yok kanka. Bootcamp hala kalabalık. Evet, eğlenceli dönecek gibi bir video. Güzel oluyor, güzel. Bu sefer bootcamp'i temizleyip bitirmeyeceğim kanka. Yanımda arkadaş da var. Bu sefer oyun sonuna kadar yargımızı dağıtıyoruz. Devam ki.
Marked a location.
Ne oluyor lan? Arkadan atıyor. Ne oluyor? TGM bize de salla, bize de leş düşsün kanka. Şurada kanka, şurada. Evet. Arkadaşlar. Sizler için şimdi iki kişi var. İkisini de alacağım. Bu vuruşlar beğenenler için gelsin kanka. Beğenip abone olanlar için bu ikisini de alayım inşallah. Alacağım lan.
Marked a location.
Başka bir tane daha var. Iskalamam. Kankam dedim ki beğenenler ve abone olanlar için dedim. Iskalamam kanka. Çatıda biri var. Bunu da aldık. Çok güzel. Hemen rush yapalım istersen kanka. Güzel. Biraz odaklanacağım şimdi.
Marked a location.
Canın az. Öldün. Evet. Burada bir kişi daha olması lazım bu arada.
Ben bu adamdan bahsediyordum.
Wait.
Kanka 7 leşimiz var lan.
Wait.
Güzel.
Marked a location.
Bu botu da aldık kanka. Çok iyi. 9 leşimiz olmuş. Çok güzel. Arkadaşta da vardır bayağı bir leş. Bir bot daha gelmiş. Bunu da alalım. 10 olsun. Hadi 10 olsun, sizi mi kıracağız? Kanka bakın büyük ihtimal bootcamp tertemiz oldu. Çok istediğiniz. Gidelim rush atıyoruz. Direkt rush abi.
Let's go.
Bu arada hemen Redmi Note 8 Pro'dan bahsedeyim kanka. Paradise'a basarken. Redmi Note 8 Pro kalabalık yerlerde takılmalar oluyor. Yani benim telefonum hiç takılmayacak abi. 60 FPS sabit almasını istiyorsanız daha doğrusu. Almayın. Ama ara sıra takılsın abi, ne olacak? Beni çok bir ilgilendirmez varsa. Ama genelde güzel bir oyun performansı var. Bunu da söyleyeyim. Bu arada Discord sunucusu açtım kanka. Gelmek isteyenler, benimle oynamak isteyenler, soruları olanlar, Redmi Note 8 Pro ile alakalı soruları olanlar açıklamada linki bulunuyor.
Let's go.
Motora da binelim. Gidelim, burada kimse yok gibi. Adam var. Yok gibi derken ayak sesi. Çok güzel. Bu muydu? Bence güzel vurdum. Bence.
Location.
Bot varmış. Şu botu da kavuşturduktan sonra gidelim kanka buradan. Bootcamp'e geri döndük ama kimse yok gibi. Buggy var. Güzel. Dayanmıyor kanka bize. Affetmeyiz. Devam ki. Sen ne yapıyorsun kanka burada? Bu arada şu adamı da vurduktan sonra aşağıda.
Wait.
Bir dahaki söyleyemedim. Bir dahaki video arkadaşlar hangi map'te gelsin yazarsanız sevinirim. Ölsene. Vuramıyorum. <laughs> Gel. 15 leşimiz olmuş. Ya bu maç büyük ihtimal win. Şimdi bunun kanka arkadaşı da olması lazım.
Marked a location.
Ya büyük ihtimal var derken zaten sıkmaya başladı. 6x spray'im bir önceki videolarda var kanka. <laughs> Sprey ayarı.
Marked a location.
Lan düştüm ya.
Bak bir de kar sıkıyor ha bak. Sağlam lan, arkadan vuruyor, bir dakika. Kanka bir dakika dur. Biz burada 1v1 atarken niye arkalıyorsun bizi? Senin sözün yok kanka burada.
Marked a location.
Ya atamadım ya. Neyse. Oturduğum için atamadım. Normalde atardım. Oturarak oynamaya alışamadığım için arkadaşlar bazen döndüremiyorum telefonu. Normalde yatarak oynuyordum bu arada, bunu söyleyeyim. Alışmam daha çok alışmam lazım. Güzel. Abi 17 leşimiz var. Çok güzel. İzleyenlerimiz de var. Devam. Adam var burada.
Enemies ahead.
Tek bu. Bay bay. Botmuş. Sıkıntı yok. 3 kişi kalmış. Handcam'i de küçülttüm arkadaşlar. Nasıl olmuş? İnşallah iyidir. Beğenmişsinizdir.
Marked a location.
Bir daha geç. Affetmem. Bir daha geç. Aynen. Araçtayken BŞN'de atmayı seviyorum kanka. Güzel oluyor bence. Deneyin. Ve 20 leşimizi de yaptık. Son bir kişi kaldı. Oyun bizde kanka. Şunlara da öpücük gönderelim Türk kardeşlerime. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar normalde winimizi aldık ama birinci de olduk. Telefon kayıt yapmamış. O yüzden şimdiden özür diliyorum. 21 leş aldık. Toplam 30 leş almışız kanka. 31 leş falan aldık. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kanka.